Arkadaşlar, bugün size Brawl Stars oynuyoruz. Yanlış dedik. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Bu üçüncü bölüm oldu. Yani ben El Primo'yu aldım. Savaş kutusundan çıkardım. Almadım. Şöyle döndüreyim şöyle. Arkadan vurunca çok güzel oluyormuş, bakın. Oh my god. Benim gözüküyor mu burada? Şöyle yaparsam. Tamam. Başlayalım o zaman. Şimdi bir tane karakter mi seçsek? Barley'i seçelim. Neden? Reddet dedim. Arkadaşlık istiyormuş. Ne istek atıp atıp duruyor bu ya? Şimdi hesaplaşma ya da bakayım neye girsek. Büyük oynuyor. Boss savaşı. Savaş topu mu oynasın? Savaş topu oynayalım. Oyna dedik. Arkadaşlar, bu arada videoyu beğenmeyi unutmayın. Arkadaşlar, bu videoya 30 beğeni gelirse, yani 30 beğeni gelsin bu videoya. Olur mu? Valla azıcık uğraşırsanız 20-30 diye gider, hemen 34'e çıkarsınız. Ama şimdi atlıyorum. Adamın kafasına mı atlasam? Dur dur, şurada adam var. Ona atlayacağım. Hadi be, tam atlıyordum. Ana, ne ara kazandık biz? Ne ara kazandık ya? Biz ne ara bir olduk arkadaşlar ya? Girelim yine.
Onu kaç. Kaç, top bende, atmam lazım. Onu keserim ki ben. İstesem. Hayır. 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 Hayır, öldüm. Öldüm onu. Atacağım, atacağım. Attım. Attım. Bir gol benden. Bir gol benden. Gel gel. Öldüm. Ama Ronaldo uçtuk az önce. Bu gol de birisinden geldi. Oo, şu 31 31 31'den gelmiş. O ne böyle isim olur? <clears throat> Bu arada siz eğlenin diye her gün video atmaya çalışıyorum. O yüzden de siz de bir abone olun ya. Like atmayın. Ama atmıyorsunuz. Hep 2 like. İzliyorsunuz, geçiyorsunuz. Bir bölümü 17 like, 17 kişi izlemiş. 2 like atmışsınız. Bu ne ya? Ama öleceğiz. Ya. Öleceksek de ona sataşamayız zaten. Şimdi uçacağım. Oha! Üstüne uçtum adamın. Aa!
For pain and for glory.
Kim attı lan? Siz gördüyseniz şey yapın. Söyleyin, ben görmedim. Oba! Zıplarız, kaçarız. Ama öldük. Oyun çok güzel. Gel gel gel. Ya topu ne alıyorsun be eline ya? Ya öldük ya.
El Primo.
Doğduk şu an. Aha, attılar. İşte bu, kazandı.
El campeón.
<laughs>
El Primo.
Sıfır kuru kafa ver. O ne be?
Burada arkadaşlar arkası böyle. Bu benim odam. Oh my god. Arkadaşlar bu arada şey, hiç arkadaşım şunu bana öğretmedi yani Mete. Nasıl bir şey yazılıyor? Oo, nasıl bir şey yazılıyor? Onu öğretme. Nasıl yazacağım? Nasıl yazacağım? <laughs> Şimdi de biz birisi takıma geliyormuş. Böyle adam. Neyse oyuna başlayalım. Ama önce karakter seçelim. Neyi seçelim? Sence? Hı? Ne ya? Neydi lan az önce? Neyse oynayalım biz.
¡Vámonos!
Öldü. Kaç enerjimiz de olsun. Canımız da olsun. Tabi öyle 3-5 kişi dalırsak tabi canımız iner. Ama bir kişiye dalırsak hemen ölürüz. Ama bir kişiyi de yani Nita'yı. Şunu da öldürelim. Ne olmuş? Öldü işte. Ama canım az. Kardeş kaç. <laughs>
¡Muero!
Arkadaşlar dilimde bir şey var ya. Gol attılar zaten.
El primo is here.
Tamam. Ne yapalım? Ne oluyor lan?
Noche.
Dilimde bir şey var benim. Şuraya saklan.
El primo.
Abi saklanacaktım. Kim gitti mu?
Gel gel, sen beni öldürmüştün değil mi? Ne yapıyorsun sen ya? Ya Nita diyor. Yok sana kita. Kendi Nita diyor ya. Hı, ayısı bana geliyor bazen. Ayısı çınladı nasıl geliyor? Kartal gözü mü var? Kazandık 8 kupa. 9 olması lazım. 20 kuru kafa verdim. Bakın 300 yapacağız.
El Primo is here. Showtime.
Ya topu ben almayacağım işte. Topu almayı sevmiyorum. İlk maçta ben bir kere attım, o kadar. Başka hiç atmadım. Zaten bir kere daha ben atmıştım. Lan top niye bende? O zaman beni koruyacaksınız kardeşim. Bu kadar kolay değil. Ya. Hayır ya. Ya öldüm ya. Bir de gelmiş top atın diyor. Öldük öldük kaç. Aa, attı ya.
El Primo.
Benimki de hep El Primo diyor. El Primo sanki ne? Kerata mısınız siz? El Primo diyorsunuz. <laughs> Bak. Showtime.
Showtime.
Ama özel güç kullanacağım. Victory. <laughs> Korktum.
El campeón.
Neyse arkadaşlar, burada bitirelim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Ve bay bay.